Herkese merhaba arkadaşlar. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Umarım keyfiniz yerindedir arkadaşlar. Arkadaşlar bugün Ambarda vs yapacağız. 1 vs 2 yapacağız. Yanımda Ultivolex ve Berk var. Hoş geldiniz beyler.
Hoş bulduk.
Arkadaşlar Berk'in mikrofonu yok. Onun için o konuşmuyor, konuşamayacak. Arkadaşlar o ikisi, ben tek, 1 vs 2 sadece M24 kapışacağız arkadaşlar. Beyler hadi artistliklerinizi alalım bakalım. Ne diyorsunuz? Kim?
Oğlum bak, dediğim zaten her zaman VS'lerde ben bunu derim.
Bakalım kaça kaç
Yani yenileceksin.
göreceğiz. Hadi arkadaşlar biz videoya geçelim hızlıca. Hadi gidelim. Şimdi sadece M24 kapışacağız arkadaşlar ambarda. Ya dur, dur, dur. 4 parmak oynayacağım. Bakalım nasıl olacak. Arkadaşlar bu videoya 20-25 like gelirse, yani zaten her türlü atacağım da hani gelirse daha çok mutlu olurum. Arkadaşlar 1 vs 4 atacağım. İstediğim silahlarla. Bakalım şimdi şöyle mikrofonumuzu bak bak M4'le sıkıyorlar. Şöyle bir tane bak, bak ping olmazsın değil mi kardeş? Şöyle daha hareketimizi de yapamadan öldük.
Team match, let's go.
Göreceğiz şimdi arkadaşlar. Susturucu yok bunda bu arada. Gel bakalım kim kime artist yapıyor şu an. Çok kötü bomba. Onlar sağdan gidiyor, tamam. Lan yanlışlıkla sıktım.
The blue team has scored for the first time.
Bu bir. Lan pingim var. Lan öleceğim, öldüm. Lan ne oluyor? Işınlanıyorum.
Lan bu ne ping?
Bir dakika dur. Kanka ışınlanıyorum.
Reloading.
Vurdum. Body yedi lan. Abi pingim çok kötü şu an var ya. Nasıl kötü bir ping. Ay ışınlanıyorum kanka. Lan oğlum ya. Pingim çok kötü. Var ya ping olmasa. Lan adamsa tek tek gelin lan. Lan Berk var ya nasıl yatıyor. Ya pingim çok kötü. Allah'ım ben de vurdum. Bak ya.
Hangi yazarız oğlum?
Lan Berk arkamda. Abi çok zor, çok zor.
Marked a location.
Arkadaşlar bir de kolay oyuncular da değil. Ya zaten pingim de olmazsa olmaz VS'lerdi biliyorsunuz. Bak bak. Lan. Kanka bir vurmasanıza, bir vurma vurma bir vurma, ben pingi ayarlayayım geliyorum, bir vurma. Bir dakika durun. Durun vurma vurma Berk. Dur bekleyin geliyorum ben. Lan vurma. Bekle. Arkadaşlar ben şu... Aa bak düzeldi. Durun. Başla başla başla.
Sen buyur. Sen bir tane body mi yemiştin?
Ya.
Lan aa, nasıl sıktım? Hayır hayır. Hayır. Berk git sen bakayım lobiye. Oy! Nasıl vurdu?
Hiç bekle.
Bir dakika gelmeyin lan. Bak bak. Oğlum bak ping düzeldi kardeşim. Artistlerinizi yapın bakayım şimdi. Bak bak Berk'e bak. Bak bak Berk nasıl geliyor öyle. Çok güzel bomba var ya. Berk yallah bakayım.
Killing spree for the blue team!
Hadi bakayım. Ne oldu beyler? Atıp tutuyordunuz. Biz sana bir şey... Lan arkadaşlar size bir şey söyleyecektim ama dur. Lan lan pingim geldi. Nasıl lan? Ya hayır. Yok pingim hala kötü. Bak bak hala pingim ışınlanıyorum ya. Bu ne lan? Öldük.
I'm out. Need ammo.
Oy bir tane yedi. Lan Berk'le bakış bakışa gidiyoruz. Lan ya nasıl vurdun ya? Bak ya ikisi birden nasıl şey gibi sıkıyor.
Marked a location.
Yok arkadaşlar bu arada zor. Oğlum nasıl vurdum lan? Berk kalk yerine yat lan. Lan ne oluyor, ışınlanıyorsun. Berk nasıl ölmedin? Öldü. Sonradan öldü lan. Adam sonradan öldü. Aha. Şunu al, şunu al, şunu tak, şunu tak. Şu an onların arkalarından gidiyorum arkadaşlar. Arkadaşlar çaktırmayın. Bak ya nasıl vuruyor Berk'e bak.
Watch out! I need a weapon.
Var ya Berk bak bütün kask geri kalıyor. Berk sana... Bir dakika. Ay ne oldu lan Berk? Artist yapıyordun. Bak bak nasıl sıkıyor.
Half of the match is over, and the blue team is in the lead.
Bir body.
Gel lan Berk buraya. Berk gel bakayım buraya. Berk gel bakayım. Berk gel buraya Berk. Berk kaçma. Lan bir tane yedi. Hadi. Oy. Berk bakayım. Ay nasıl aldı? Kanka Berk chat'e bir şey yazıyor mu? Bak bak izle. Ama Berk geldi ucunu almaya. Ya hayır ya, yanlışlıkla yere yattım.
Watch out!
Var ya yanlışlıkla yere yattım ya. Bak çok güzel bomba ha. Lan Berk nasıl vuruyor, yere yatıyor ya.
Marked a location.
Bak ya. Lan Berk'e nasıl ya?
Watch out!
Oğlum ver.
Berk eğitimci. Bak bak yuh. Adam sana tek tek gelin lan. Lan gelin lan. Alayınız gelsin lan. Bak oha kanka havada uçuyor falan. Bak bak tiplere bak, tipe bak tipe. Lan Berk nasıl vuruyorsun? Lan Berk hile açtın lan, doğruyu söyle. Ay arkadaşlar var ya zor ya. Çok zor. Bak bak. Güzel bomba. İnşallah ben orada doğmam deyince. Bir tane body. Yallah. Yallah lobi. Ay var ya çok zor. Çok zor arkadaşlar. Bak bak Berk'e bak nasıl sağdan gelmiş hemen. Oy! Kanka videoda izle. Ya keşke benim şans olsaydı. Yatma lan yere. Bak Berk seni niye tavalıyorum biliyor musun? Yere yattığın için. Berk. Ne yapıyorsun kanka? Kanka canım yok, dur kanka. Kanka dur. Lan dur canım yok. Kanka biliyor musun? Canım full daha.
Ben de biliyorum ya. Berk canlı bir yapalım ama sonra direkt yumruk vuracağım.
Killing spree for the blue team!
Yallah kardeşim sen kime yumruk atıyorsun? Lan lan aha bak dur bak dur. Lan dur dur. Lan Berk'e bak ya. Var ya Berk.
Watch out!
Ya Allah bakayım.
Lan lan lan. Oğlum bug'a girdi oyun. Hadi. Oha! Yuh! Flash attım ağızlarına. Bence o flash hepsi kör olacak. Oha, o da öldü lan.
The blue team is in the lead.
Bir tane body. Hadi bakayım ya Allah. Ölmedin lan. Lan bir tane daha yedin ha sen. Ben de elimde bir tane daha yedin. Kanka pingim var. Vurmayın lan. Vurmayın bir dakika. Pingim var. Düzelteyim şunu. Düzelteyim, dur bir dakika. Şunu düzelteyim geliyorum. Hadi bakayım. Lan Berk niye vurdun lan beni? Berk niye vurdun lan beni? Berk niye vuruyorsun lan beni? Kanka dur, kanka dur. İnternete ayarlıyorum. Dur dur. Vurma sen. Berk vurdu diye vurdum.
The red team doesn't have a lot of time left.
Dur dur dur. Bir dakika dur. Dur bir dakika. Ya kanka düzel artık şu interneti ya. Ha düzeldi kanka, hadi yerine sen. Ben de yerine. Bak bak nasıl vuruyor. Lan bak ben de vurdum, ben de vurdum, ben de vurdum, ben de vurdum ya. Ya nasıl vuruyorsun beni, nasıl?
Berk hadi bir tane.
Kanka pingim var, vurmayın lan. Ya hayır ya, hayır ya, pingim var ya. Ya pingim var ya kanka, pingim olmasa, pingim olmasa. Arkadaşlar ya pingim var diye öldüm ya. Bak ben tek başıma 21 kill aldım. Bunlar 2 kişi anca 22 kill alabildi ya. Ya bak pingim olmasa alırım diyorum. Hayır ben böyle pingi var ya. Ben böyle pingi var ya. Yok ne diyeyim ki? Bir dakika lan. Kanka ne oluyor? Ya kabul edelim şunu. Arkadaşlar pingim olmasa biliyorsunuz beni ezer geçerdim. Beyler dua edin pingim vardı. Ama bunun
Yenileceksin.
telafisini edeceğim. Bekleyin. Yani bir hafta sonra yine bir video gelecek arkadaşlar. Bunları
Yenileceksin kardeş.
nasıl vurdum ama var ya belki full pingim olduğu için vurdum. Yoksa size bir sayı bile vermezdim de. Hadi yine neyse. Beyler arkadaşlar bir videonun daha sonuna geldik. Yani tebrik ederim, aldılar. Ya biraz da pingden dolayı zaten yani karşı taraf da kötü oynamıyor. Bayağı da güzel oynuyorlar. Neyse arkadaşlar.
Ses açan yok mu?
Ne oldu kanka? M4 atalım aynen arkadaşlar. Bir dahaki videoda M4 atacağız. Bunları var ya ezip tokatlayacağım. Hadi bakayım. Arkadaşlar hadi kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar. Bay bay. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.